Evet kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Coğrafi tarihten selamlar, sevgiler. Şimdi de Osmanlı'nın kültür medeniyetiyle alakalı bir soruyla karşınızdayız. Osmanlı Devleti'nde aşağıda verilen gelişmelerden hangisi merkezi otoriteyi arttırmak amacıyla yapılmamıştır? Şimdi Osmanlı biliyorsunuz Türk İslam devletleri içerisinde en merkeziyetçi olan devlet. Ee, uygulamalarına baktığımız zaman Sadrazam'ın Divan-ı Hümayun'a başkanlık etmesi, bu direkt otoriteyi arttıran bir unsurdur. Birçoğunuzun bunda kafası karışıyor. Yani sadrazama bıraktı diye padişahın otoritesi azalmaz mı diye soruyorsunuz. Ama padişah zaten küçük bir kubbeden divanı takip ediyor arkadaşlar. Son sözü kendinde bıraktığı için bu şekilde daha da otoriter bir e, padişah oluyor. Kardeş katlinin yasal hale gelmesi tamamen taht kavgalarını engellemek veya taht kavgası esnasında devleti düşünmek amacıyla yapılan bir şey, otoriteyi arttırır. Kul sistemi bürokrasinin ve ilmiye sınıfının doğrudan padişaha bağlanmasını sağlar. Yine merkezi otoriteyi arttırır. Tımar sisteminin yaygınlaştırılması devlet otoritesinin en ücra köşelere kadar gitmesini sağlar. O yüzden yine devletin otoritesini arttıracaktır. Fakat malikane sistemi otoriteyi azaltan bir unsurdur. Çünkü Fatih Sultan Mehmet döneminde başlayan bir iltizam sistemi vardı. Uzak yerlerin vergisini toplamak içindi bu arkadaşlar. Genelde bir yıl veya üç yıllığına vergiler satılıyordu. Fakat bir süre sonra Osmanlı nakit paraya sıkışınca sistem malikaneye döndü. Yani bir yıl üç yıl değil, ömür boyu birilerine verilmeye başladı bu vergiler. Bu da Osmanlı'da ayan dediğimiz bir sınıfı, ayan veya eşraf dediğimiz bir sınıfı güçlendirdi arkadaşlar. Bu da devletin otoritesinin sarsılmasını e, sağladı veya sarsılmasına yol açtı diyebiliriz. Sorumuzun cevabı Denizli olacaktır.